Hunterland tabanca taşıma çantası. Ürün oldukça güzel, sağlam, dayanıklı. Ürünün iki e, modeli var. Hem deri olan modeli var, hem kumaş olan modeli var. Ayrıyeten e, derinin de kumaşın da farklı renk seçenekleri var. Ürünün oldukça hoş bir tutma sapı yapılmış. Oldukça yumuşak bir dokuya sahip. Tam fermuarların bileşke bölümünde e, asma kilit takmak için özel bir yer yapılmış. Ayrıyeten kutunun içerisine çıkan askı kayışı sayesinde, omuz askı kayışı sayesinde yan taraflara tutturularak askı kayışı da takılabiliyor. Ürünün içerisi çok güzel. Bu şekilde tabancaya özel bir bölüm yapılmış. Küçük tabancalar ve büyük tabancalar için de düşünülmüş. Yan tarafında boşlukları var. Buraya şarjörümüzü koyabiliyoruz. Ayrıyeten kutunun diğer bölümünde de bu şekilde mühimmatlarımızı yerleştirmemiz için bir bölüm daha var. Ürün e, darbeye karşı dayanıklı, suya karşı dayanıklı. Çok güzel, çok hoş.